Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de sanayi kuruluşlarının yaygın olduğu yerlerin ortak özellikleri arasında gösterilebilir? Sanayi kuruluşlarının olduğu yerde iş imkanı fazla olduğu için çok fazla göç veren değil, göç alan yerlerdir. Nüfus yoğunluğu az değil, fazla olan yerlerdir. Ulaşım olanakları geliştiği için burada tabii ki hem sanayi hem de ulaşım birbiriyle etkileşim halinde biri diğerini mutlaka etkiliyor. Ulaşım geliştiyse sanayi de gelişiyor. Yüz ölçümlerinin geniş olması denmiş ki sanayi tesisi olan her yerde yüz ölçümü geniş olan bir il yok. Enerji kaynakları bakımından zengin olmaları denmiş ki hepsi enerji kaynakları bakımından zengin değil. Çünkü hatlarla buralara taşınabiliyor enerji. O yüzden C şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye'de yer şekillerinin engebeli olması aşağıdakilerden hangisini olumlu olarak etkiler? Yer şekillerinin engebeli olduğu alanlarda ulaşım gelişmemiştir. Tarım alanları parçalıdır. Bunun yanında ulaşım gelişmezse sanayi gelişmez. Ki engebeli olan yerlerde iklimin uygun olmadığı alanlar da söz konusu ama su gücü daha fazla, potansiyeli yüksek. Çünkü eğim engebe fazlaysa akarsuların akış hızından dolayı su gücünün fazla olması hidroelektrik potansiyelini arttırıyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Türkiye'de mekansal farklılıklar ekonomik gelişimdeki dağılımı da etkilemiştir. Coğrafi şartların uygun olduğu alanlarda ekonomi gelişirken diğer yerlerde ise gelişme seviyesi düşüktür. Gelişme seviyesi düşük alanlarda yapılan teşviklerle ekonomik denge kurulmaya çalışılmaktadır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde ekonomik dengeyi sağlayacak teşvikler arasında gösterilen bir durum yoktur? Yatırımlarda K D V, katma değer vergisinin indirimi teşvik anlamında dikkate alınabilir. Sanayicilere yer temini, yer gösterilmesi ve o alanların özellikle belli bir süre ücretsiz olarak e, sanayicilere verilmesi önemli. Araç ve gereç alımında gümrük vergisinin kaldırılması yine teşvik kapsamında. Orman arazilerin sanayi alanına dönüştürme izni ki ormanlık alanların sanayi alanlarına dönüştürülmesi orada yanlış arazi kullanımı olacaktır. Böyle bir durumda zaten doğaya zarar verme durumu da ortaya çıktığı için ki o özellikler arasında yer almaz. Sanayicilere K D V muafiyeti ki indirimleri ve muafiyet tabii ki oradaki teşvikler arasındadır. O yüzden burada yanlış bir uygulama olduğu için D şıkkı doğru cevabımız oldu. Türkiye bölgesel gelişmişlik farklılıklarının azaltılması için Nisan ayında iki bin on iki yılı Nisan ayında çıkarılan teşvik paketi ile yatırım teşvik uygulamaları bakımından altı bölge olarak derecelendirilmiştir. Türkiye'nin ekonomik yönden az gelişmiş bölgelerinde özel sektörün daha fazla yatırım yapması amacıyla gümrük vergisi muafiyeti, vergi indirimi, yatırım yeri tahsisi ve K D V istisnası, katma değer vergisi istisnası gibi özendirici uygulamalar yapılmaktadır. Buna göre haritada numaralandırılarak gösterilen yerlerden hangisi ekonomiyi geliştirici uygulamaların daha fazla yapıldığı alanlara örnek gösterilebilir?
Parçada belirttiği gibi özellikle ekonomik yönden az gelişmiş olan bölgelerde bu tür teşviklerin daha fazla yapıldığı söyleniyor. İstanbul gelişmiş, İzmir gelişmiş, Kayseri, Antalya daha çok gelişmiş alanlar olduğu için bu alanlarda bu tür teşvikler daha az olacaktır. Ancak bunlar arasında en az gelişmiş olan ilin Şanlıurfa olduğunu ve buradaki teşviklerin daha fazla olduğunu söylemek mümkündür. Yani beş il arasında baktığımızda en az gelişmiş olanı Şanlıurfa olduğu için doğru cevabımız bir numara, yani A şıkkı olarak dikkate alınabilir. Türkiye'de uygulanan devletçilik politikasının temel amaçları arasında yukarıdakilerden hangileri gösterilemez? bir. Bütün sanayi tesislerini devlet eliyle yapmak ki böyle bir durum söz konusu değildir. Ki baktığımızda e, bu sanayi tesislerinin e, özel sektör tarafından da yapılması önemlidir. iki. İthalat ve ihracatın devlet eliyle yapılması yine burada dikkate alınmayan bir özelliktir. üç. Özel girişimin yetersiz olduğu yerlerde devletin yatırım yapması ki doğru olan kısım budur. dört. Tarım yapılacak arazilerde çiftçiye zirai alanda destek yapılması yine temel amaçlar arasında dikkate alınır. Ama tamamen devletin ön plana çıkması gibi bir durum söz konusu değildir. O yüzden doğru cevabımızın bir ve iki A şıkkı olduğu söylenebilir. Türkiye'de tahıl üretimindeki dalgalanmaların önlenmesi için tedbirlerinden hangileri alınmalıdır? Nadas yöntemi arttırılmamalıdır. Çünkü nadas özellikle toprağın belli bir süre boş bırakılması ve erozyonu arttıran bir uygulamadır. O yüzden nadas iyi bir yöntem değil. iki. Sulama sorunu çözülmelidir. Türkiye'deki sulama sorunu çözülürse iklime bağımlılık azalacak ve tahıl üretimindeki dalgalanmaların da azalması dikkate alınacaktır. Kaliteli tohumlar kullanılırsa özellikle verim artacak ve daha fazla üretim ve süreklilik sağlanacaktır. iki ve üç doğru cevabımız oldu. D şıkkını dikkate almış olduk. Aşağıda verilen tarım ürünlerinden hangilerinin yetiştiriciliğinde iç bölgeler ilk sırada yer alır? Pirinç üretimi ve ayçiçeği üretiminde Marmara. Buğday ve şeker pancarında İç Anadolu ki iç bölgeleri dikkate alabiliriz. Zeytin ki Akdeniz, Ege kıyıları, Güney Marmara ki bu alanda e, dikkate aldığımız yerler olduğu için eledik. Turunçgiller incir daha çok Akdeniz, Ege. Bunun yanında çay ve fındık Karadeniz olduğu için kıyı bölgelerini dikkate almış olduk. Ama buğday ve şeker pancarı daha çok iç bölgelerde. O yüzden B şıkkı doğru cevabımız oldu. Yukarıda anlatılan tarımsal faaliyetler hangisinde doğru verilmiştir? Birinci olarak insan sağlığına ve çevreye zarar vermeyen ve üretiminde kimyasal girdi kullanılmadan üretimden tüketime kadar her aşaması kontrollü ve sertifikalı tarımsal üretim biçimine biz organik tarım diyoruz. İntansif tarım gelişmiş tarım ki organik tarım burada almamız gerekiyor. Ekstansif ise gelişmemiş tarım.
iki. Modern tarım yöntemleri kullanılmadan ilkel yöntemlerle gerçekleştirilen, daha çok doğal koşullara bağlı olan yöntem ekstansif yani eski tarım yöntemidir. İntansif ise gelişmiş tarım yöntemi olduğu için eleyebiliriz. Üçüncüde ise cam, plastik, fiberglass ve naylon gibi ısı geçirmeyen malzemeden yapılmış örtü altı dediği için seracılığı dikkate almamız gerekiyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı oldu. Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'de balıkçılığın gelişmemesinin sebeplerinden değildir? Kıyı balıkçılığının yaygın olması sebeplerden birisi. Çünkü açık deniz balıkçılığının yapılması balıkçılığı geliştiren en önemli unsurlar arasındadır. Balık çeşidinin az olması ki Türkiye'de balık çeşidi az değil. Bu balıkçılığın gelişmemesinin sebeplerinden birisi değil. O yüzden bunu almamız gerekecek. üç. Yanlış avlanma yöntemleri ki elektrikle, dinamitle avlanma gibi durumlar olduğu için bunu da alamayacağız. Bu çünkü gelişmemesinde etkili. O yüzden e, gelişmemesinde etkili olmayan faktör balık çeşidinin az olması. Çünkü böyle bir özellikten bahsetmiyoruz. O yüzden de doğru cevabımız yalnız iki B şıkkı oldu. Coğrafya öğretmeni Hasan Bey öğrencilerine Türkiye ekonomisini olumlu etkileyen özellikleri sormuş ve şu cevapları almıştır. Buna göre hangi öğrencinin verdiği cevap yanlıştır? Mert, petrol zengini ülkelere komşudur. Özellikle Irak gibi, İran gibi ülkelere komşuluğumuz söz konusu. Zeynep, nüfus artış hızı giderek azalmakta Türkiye'de. Rana, demografik yatırımların fazla olması ki özellik olarak baktığımızda bu olumlu bir durum değildir. Ki olumlu bir durum olmadığını şöyle yorumlayabiliriz. Demografik yatırımların artması ve fazla olması kalkınma hızını yavaşlatır. Çünkü gereğinden fazla okul ve hastane yapılması orada bunların yerine sanayi tesisi ya da iş imkanları oluşturmasını engeller. Çünkü e, paranın belli bir kısmını buraya ayırmış oluruz. Bu olumsuz bir durum. Üç tarafı denizlerle çevrili olması ki bulunduğu alanda ılıman iklim koşulları yine deniz ulaşımı kısmında olumlu bir etki yaratmaktadır. İklim çeşitliliği, tarım ürün çeşidi ve farklı turizm çeşitleri yönünden olumlu bir etki yapmaktadır. O yüzden Rana'nın dediği burada olumsuz bir durum olduğu için doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye'de bazı yörelerde tek tarım ürünü yoğun yetiştirilir. Bu durum o tarım ürünü için monokültür özelliği taşır. Eğer birden fazla ürün yetiştirilebiliyorsa bu polikültür olarak değerlendirilir. Buna göre aşağıda verilen merkezlerden hangisi monokültür tarıma örnek oluşturur? Rize'de turunçgil yetiştirilmesi mikroklimadır. Yani monokültür özelliği taşımaz. Mikroklima dar alanda görülen ve görüldüğü yere yabancı olan iklim ve o iklime ait ürünlerdi.
Edirne buğday ki Edirne'de ayçiçeği kısmında dikkate alınabilir. Buğday için ön plana çıkan bir ürün olduğunu söyleyemeyiz. Ama Malatya'da kayısı ve kayısıyla daha çok tarımı gelişen bir ildir. Onu alabiliriz. Erzurum'da pamuk tarımı zaten yapılmıyor. Ankara'da kivi tarımı yapılmıyor. O yüzden yukarıda verilen örneğe, e, örneği ya da açıklamayı dikkate aldığımızda Malatya kayısı ile eşleştirebiliriz. C şıkkı doğru cevabımız oldu. Günümüzde Türkiye'deki tarım politikalarının amaçları arasında yukarıdakilerden hangileri gösterilemez? Kırsal kesimlerin kalkınması için önemli tarım teşvikleri ve politikaları uygulanmaktadır. Bu özellikler arasında ya da politikaların amaçları arasında gösterilebilir. iki. Üretimde doğal etkenlerin etkisinin arttırılması değil, azaltılması gerekmektedir. Çünkü doğal etkenler ne kadar fazla etkili olursa üretim olumsuz yönde etkilenebilir. Örneğin Türkiye'de birçok tarım üründe yıldan yıla üretimde dalgalanma olması, bazı yıllar azalıp bazı yıllar üretimin artması doğal etkenlere bağlılığın fazla olduğunu gösterir. Bu da üretimi olumsuz etkiler. O yüzden bunu o amaçlar arasında alamayız. üç. Tarımsal gelirlerin artırılarak süreklilik kazandırılması tabii ki tarım için oldukça önemli bir etken. O yüzden yalnız ikiyi almadık. B şıkkı doğru cevabımız oldu.